Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri Beykoz taraflarındayken bir gün elinde kemanla serseri serseri dolaşan birini gördü. Fısk ve günah içindeydi. Başını o kişiden yana çevirdiler ve hizmetçisine "Git o zavallıyı çağır, buraya gelsin" buyurdular. Bundan sonrasını hizmetçi şöyle anlatır. O çalgıcı kişinin yanına vardım ve ona "Gel seni hocamız Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri istiyor" dedim. Çalgıcı gülmeye başladı ve bana "Hocanız beni ne yapacakmış" dedi. Ben de "Bilmiyorum, seni çağırmamı söyledi" dedim. Beraberce geldik. Ziyaeddin Hazretleri ona "Yaklaş" diye buyurup kulağına gizlice bir şeyler fısıldadı. Bunun üzerine kemancı titreyip ağlamaya başladı. Tövbeler etti. Sonra hocama talebe oldu. Dergahta yıllarca sadakatla hizmet etti. Güzel hallere kavuştu. Lakin Ziyaeddin Hazretlerinin ona gizlice ne söylediğini kimse anlayamamıştı. Dergahtaki talebeler bir gün tövbekar kemancıya "Kardeşim, hayli zamandır gizler durursun, açıkla bu sırrı" dediler. Bunun üzerine o şöyle anlattı. Önceleri bir zatın talebesiydim. Lakin o zatın etrafındakiler bozuk inanışlı kimselerdi. Hocamsa itikadı düzgün temiz birisiydi. Bid'atı sevmez, Allahü Teala'dan korkardı. Vefat edeceğinde bana, "Oğlum, seni Allahü Teala'nın salih kullarına ısmarlıyorum. Akıbetin iyi olacak. Sakın evliyayı inkar etme" buyurdu. Sonra vefat etti. Bunun üzerine ben bozuk inanışlı kimselerden ayrıldım. Birçok yerler dolaştım. Lakin nefsime uyup serseri bir hale düştüm. Çalgıcı oldum. Cenab-ı Hak karşıma Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretlerini çıkardı. Beni de ona yaklaştırdı. Gümüşhanevi Hazretleri o gün gizlice kulağıma, "Oğlum, hocan seni bize ısmarladı. Artık hak yolu bizden öğrenirsin" buyurdu. Bu sözü işitince hemen hocamın yıllar önce bana söylediklerini hatırladım ve talebesi oldum. Allahü Teala'ya şükürler olsun ki kalp gözüm açıldı. Gönlüm Rabbimin sevgisiyle doldu. Yaptıklarıma candan pişmanlık duydum. Şimdi hak yolu buldum. Rabbim bana hidayet etti. Zira nefsim beni aldatmıştı. Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri merhamet edip beni bu zilletten kurtardı. Daha fazla video için kanalıma abone olun.